Ramazan Bayramı gecesi. O da acayip milletin gaflet ettiği gece. Çünkü bütün Ramazan'da teravih kılıyor, hatta hatimle kılıyor. Ondan sonra bütün ibadetlerini yapıyor. Son on gecelerde tam gaz gidiyor. Kadir gecesini arıyor. yirmi yedinci gece çok ibadet yapıyor. Ramazan bitiyor. Son iftar. Bayram gecesinde teravih de yok. Teravih de yok diye yatsıyı evde kılıyor Hacı Efendi. Ne yapıyor? Bir çuval inciri berbat ediyor gidiyor. Çünkü iki geceyi ibadetle iadenin kalbi ölmez, iman nuru sönmez ve imanla ölmek nasip olur denen iki geceden biri Ramazan bayramı gecesi, biri de Kurban bayramı gecesi önümüzde. Senede iki gece var. Bir rivayette buna Berat gecesi de eklenmiştir. Ama İbn-i Mace hadisinde de, İbn-i Mace'deki hadiste men ahya leyleteyl ide, iki bayram gecesini ibadetle geçiren adam da diyor ki kardeşim otuz gecedir Ramazan. Hep teravih kıldık. Gündüz de oruç tuttuk. Nafile namazlar kıldık. Zaten Kadir gecesi üç gece evvel geçti diyor. yirmi yedinci gece sabahı boyladık, camilerde kaldık. E ne olacak şimdi? E şimdi tam bu gece biraz yatacaktık. Sen de çıkarttın bayram gecesi. Ben çıkartmadım. İbn-i Mace hadisi. İki bayram gecesi ibadetle geçirenin kalbi ölmez diyor. Ne demek? Yevme temûtül kulûb. Azrail aleyhisselam çöktüğü zaman, ölüm melekleri, yardımcılar bindirdiği zaman herkes Allah'ı unutur diyor. Panik yapar diyor. Kalbi ölür diyor. Kelime-i şehadeti unutur diyor. Zikirden gafil olur diyor. Ama iki bayram gecesini ibadetle geçirene söz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun kalbi ölmeyecek. Ne kadar panik, telaş, kalbi zikirde, zikirle atacak, çalışacak diyor. Söz veriyor. En büyük mesele imanla ölmek değil mi kardeşim? Onun için iki bayram gecesi de gaflet ederim. Ramazan bayramı gecesi geçti. Onu ben ibadette bir şeyler yapmaya çalıştım. Size de ben zaten onları hep anlattım. Ama şimdi de ne geliyor? Salıyı çarşambaya bağlayan Kurban Bayramı gecesi geliyor.